Sabah namazına dedi kalkamayan bir kimse e, yani ne yapacak bunu? Efendim takvimlerde e, işrak yazıyor. Mesela Türkiye takvimde yazar. E, İstanbul için yazıyor. İşrak diye. Güneş yedi on dokuz diyor İstanbul'da on altı Ocak Perşembe günü için. İşrak'ta sekiz on üç diyor. sekiz on üç. E, aşağı yukarı e, bir saate yakın.
Bir saat. Bir, bir saat.
elli beş dakika. elli beş dakika. Bu elli beş dakikayı her tarafta uygulayabiliriz. Kendi bölgesinde bulunan, kendi bölgesinde bulunan mesela diyelim ki Ankara'da güneş yediyi bir geçe doğuyormuş. E, Konya'da da altı elli yedi. Yani yediye gelmeden doğuyormuş. yediye gelmeden doğuyormuş. E, dolayısıyla e, Malatya'da mesela altı otuz beşte güneş doğuyormuş. Van'da da altı on beş geçe doğuyormuş. Bunun üzerine elli beş dakika koyar. Bu e, mekruh vakittir o. elli beş dakika koyar. Bu elli beş dakika geçtikten sonra öğleye yarım saat kalana kadar, kendi bulunduğu şehir dahil, öğleye yarım saat kalana kadar e, ki o zaman diliminde sünnetiyle beraber kaza eder. Niyet ettim Allah-u Teala'nın rızası için bugünkü e, kılamadığım sabah namazının sünnetini kaza etmeye ve niyet ettim Allah-u Teala'nın rızası için bugün kılamadığım sabah namazının farzını kaza etmeye. Eda değil artık. Peki unuttu kuşluk vaktinde bu vakitte kaza etmeyi unuttu. Öğle vakti girdi, artık sünnetini kaza etmez. Sadece e, farzını niyet ettim bugün kılamadığım sabah namazının farzını kaza etmeye. Peki efendim öğle namazından önce mi sonra mı yapacak bunu? Yani hatırladı mesela, öğle namazından önce de, yani ilk sünnetini kılmadan önce de kaza edebilir. E, sonra da kaza edebilir. Yalnız tertip sahibi ise, hiç kazaya kalan namaz borcu yoksa mutlaka önce kaza etmesi lazım. Ondan sonra öğleyi kılması lazım.